Testini de yaptım ben. Şu şekilde şöyle bağladım. Çok serin ve sessiz çalışıyordu. Lakin şöyle bir şey dikkat etmeniz gerekiyor. Motorun, bakın şurada mili var. Aldığınız motorun şuradaki miline dikkat etmeniz gerekiyor. Uzun olduğunda şuradaki mil, aldığınız motor uzun olduğunda neden spiral denk geldi? Çünkü o kısmı kısalttım. Sesi zaten o yüzden yapıyordu. Uzun olduğunda şuradaki alanlara bu pervane çarpıyor ve motorda ses yapıyor. Ses yapan bir buzdolabı kimse evinde istemez. Zaten çok düşük 51 desibellerde çalıştığını söylemiştim motorun arkasındaki kompresörün. Ekstra bir de yüksek gürültülü çarpma sesine dayalı bir iç motorun çok ciddi derecede bir rahatsızlık oluşturuyor. Tabi burada imkan da çok önemli. Buzdolabınızın bozulacak ürünler olmaması, hızlı bir şekilde yapabilmeniz, bunlar önemli. Şu anda ortamda oldukça serin olduğu için ben de bakın ne kadar rahat dönüyor. İşte bu eski motorda bakın hala dönmeye devam ediyor. Bu şekilde rahatça dönecek. Çok rahat dönecek. Çok az bir şey çevirmede bile. Tekrardan göstereyim şöyle. Bakın milini de kısalttık. Hiçbir yere de değmiyor. Bakın sustum. Hiç ses dahi yok. İnşallah yerinde çok güzel çalışacak. Bakın bu ölçülerdeki mili ben kumpasla, şöyle kumpasım var benim. Kumpasla ölçtüm. İşaretledim. Nasıl yaptığımı da size anlatayım. Bu şekilde kumpasla ölçtüm abi. Şu şekilde şurada şu kısımda şöyle ölçtüm. Kalemle işaretledim. Gördüğünüz gibi keçeli kalemle. Sonra şu spiral taşıyla da çok yavaş ve rahat bir şekilde yeni motorun, şuradaki yeni motorun şunun milini kısalttım. Şimdi bir de şu motorda şöyle döndürmeye çalıştığımda, bakın şöyle döndürmeye çalışıyorum. Bunu videoda da uzun videoda anlattım. Böyle sanki takıla takıla atlaya atlaya dönüyor. Hatta dönmüyor. Buna 220 volt elektrik verip denemedim bile. Dönmüyor. Çok zorlanıyor dönüyor. Elimle bile dönmüyor. Bakın şu motor hiçbir şey yapmıyorum. Elektrik falan da vermedik. Hepsi boşta. Bakın soketi falan boşta. Kendi halinde daha çalıştırmadan çeviriyoruz. Bakın ne kadar rahat dönüyor. İşte bu şekilde olması gerekiyor. Dolabın içinde de bu şekilde uzun yıllar çalışacak. En son sanırım 2016 yılında motor değişmişti yetkili servis tarafından. Çünkü garantisini biz uzatmıştık. Garanti kapsamında sensörleri